Uyanın. Herkes uyansın. Uyanın hadi. Hadi Arthur uyanın hadi. Hadi.
Neden?
Uyan hadi.
Neden? Ne, ne oluyor?
Bilmiyorum ama bu tekneden iniyoruz hadi.
Ne, ne, ne?
Hadi hadi.
<coughs>
Kıçınızı kaldırın siz uyuşuk herifler.
Sen önden git, ben hemen arkandayım. <coughs> Tanrım. Dutch! Dutch!
Ben iyiyim. Ya sen?
Evet.
Bu hareket etmiyor.
Sen git. Ben başka bir yol bulmaya çalışırım.
Ah, siktir. Evet.
Dutch! Hangi cehennemdeyim ben? Dutch. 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 Çocuklar.
Yaşıyorsun. Arthur. Sen. Sen yaşıyorsun.
Arthur, sen iyi misin?
Arthur. Bu bir mucize. Bu gerçekten bir mucize. Hadi al bir şeyler iç. Bir içki al. Bir ona biraz su versin. Ah evlat. Sakin ol. Seni kurtardık. Seni iyi kurtardık. Evet.
Peki. Hangi cehennemdeyiz?
Biz şu anda Guarma Adası'ndayız. Javier bir yerliye sordu. Burası eski bir şeker üretimi adası. Küba'nın doğusundaki ikinci ada.
Avustralya veya Tahiti'ye yakın bir yer mi?
Yol üzerinde sanırım.
Kaçak bir grup olarak biz Karayipler'de bir yerde mağaralarda sinsice dolaşırken en iyi adamlarımız ülkelerinde vuruldu. Senden nasıl şüphe edebilirim Dutch?
Hiçbir fikrin yok artık. Hiçbir fikrin yok. Hayatta kalmamız için ne gerekiyorsa yapacağım.
Sanırım beni korkutan da bu ya.
Bekle bakalım.
Neden?
Gloria!
Ay, estás tarde.
Buenas noches.
Buenas noches. Dinero, para, altın.
Al bakalım.
Ver şunu.
Oh, o gerçek seni ihtiyar cadı.
Ay. Vamos. Vamos. Rapido.
İşte bu altın, cebimdeki banka soygunundan kalan son altın. Geri kalanıysa...
Denizin dibinde.
Aynen öyle. Hah.
Beni takip edin ve yakın durun. Buradan. Tam buradan.
Bu yoldan mı?
Si. Sonra daha fazla ödersin.
Pekala.
Daha.
Bir saniye.
Daha fazla öde. Şimdi öde.
Dutch, ne yap? Tanrım. Sakin ol Dutch. Bu da neydi böyle?
Korkunç yaşlı cadı.
Ama onu öldürdün.
Bizi ele verecekti Arthur. Anlamadın mı?
Hayır.
Biraz İspanyolcam var. Öyle yapacaktı.
Sürekli insanları öldürüyorsun Dutch.
Ben sadece birileri hayatta kalsın diye uğraşıyorum Arthur. Şimdi devam edelim mi?
Edelim.
Dinle <clears throat> evlat. Bunları benim istediğimi mi sanıyorsun?
Bilmiyorum.
Tabii ki istemiyorum. Ama hepimize bir söz verdim. Hayatta kalacağız. Ne olursa olsun.
Peki bize ihanet edeceğini nasıl anladın? Ne dedi?
Gözlerindeydi ve bizi yönlendirme şekli.
Ama İspanyolca bildiğini söylemiştin.
İnsanları biliyorum Arthur.
Sonra da beni mi boğacaksın?
Elimden geleni yapıyorum.
Oh. <laughs> Başardık.
Ama zar zor.
Peki ya şimdi?
Pe- peki ya şimdi mi? Ne demek peki ya şimdi?
Yani Limoyne'a geri dönüyoruz ve hepimiz aranan adamlarız.
Kıyıya teker teker çıkacağız ve neyin ne olduğunu göreceğiz.
Yani artık atmıyor muyuz? Blackwater'a mı dönüyoruz?
Hayır.
Nedenmiş o?
Çünkü düşünecekleri son şey bizim ortaya çıkmamız olacaktır.
Uzun süredir kaçıyoruz ve sanki eh, şansımız dönmüş gibi hissettiriyor. Anlıyor musun? Şansımız hep yaver gitmez. Sanırım iyi bir dönem geçirdik.
Daha son kozumuzu oynamadık bile. Sadece ceplerimize biraz daha para koymamız gerekiyor kaçışımız için. Parasız yalnız kalırsak bizi birer birer avlarlar. Bunu biliyorsunuz.
Belki.
Belki değil. Ayrılmamız gerekiyor. Kendimizi göstermemeliyiz. Geri kalanları bulmaya çalışmalıyız. Ama dikkatlice. Posta gönderdiler mi bakın bir. Arthur, Shady Bell'i kontrol et. Eninde sonunda birbirimizi bulabiliriz. Hep öyle olmuştur.
Ya sonra?
Sonra buluşacağız, aileyi toplayacağız, biraz para bulacağız ve defolup gideceğiz. Plan bu.
Hepimiz delirmiş gibiyiz ve burada yapmayı düşündüğüm şey bu değildi.
Rezalet bir durumdaydık. Dinle. Ben ailem için öldürürüm. Bu yüzden beni yargılamak isteyen varsa bu sorun değil. Ama ben böyle biriyim. İtiraz olan var mı? Yok mu?
Arthur, Arthur gelmiş.
Ah, Arthur, yaşıyorsun.
Yaşamak denirse.
İçeri gel.
Hayatta, şuna bakın.
Hadi yağmur yağıyor. Hey millet, bakın kim geldi.
Hey, nasılsınız? Ne haber ihtiyar? Uyan, uyan hadi.
Hey Arthur, John'u yakaladılar.
Seni görmek güzel.
Evet, onu tutukladılar.
Henüz asılmadı mı?
Henüz değil. Onu Sisika'ya taşıdılar. Pranga cezasına çarptırıldı.
Ha. Merhaba.
İşte geldi.
Hoş geldin.
Kurtuldun.
Tamam, tamam.
Geri döndü. Geri döndü.
Birbirinizi nasıl buldunuz? Ne oldu? Bana bir fincan kahve ya da başka bir şey getirebilir mi biri, ha?
Bizi Bayan Adler kurtardı Dutch. Saint Denis'deki soygundan sonra Pinkerton'lar gelmeden önce kampımızdan uzaklaştırdı. Sonra Bayan Adler ve Bayan Smith burada yaşayan pislikleri kovdu.
Bayan Adler, sana borçluyuz. Teşekkür ederim.
Çok zor oldu Dutch. Biz hayatta kaldık ama zar zor. Ne yapacağız?
Zor zamanlar geçirdik. Bu konuda hiç şüphem yok. Bana güvenin. Hepinizi buradan çıkaracağım. Bu iş bitmedi.
Maceralarımızla ilgilenen kimse yok mu burada?
Sanırım peşimizdeki cellatlardan kaçmakla daha çok ilgileniyoruz.
Her zamanki o neşeli kır perisisin değil mi Abigail?
Ah tabii, seni görünce kalbim sevinçten deli gibi atıyor Micah. Hosea'yı gömdük Dutch. Charles ve ben bir gece naaşını kanundan kaçırıp ona düzgün bir cenaze töreni yaptık. Çok güzeldi.
Evet.
Ah, demek buradasınız. Önüme gelen herkese sordum. En nihayetinde biri biliyordu. Siz aptalların burada olduğunu söylediler. Lanet olsun, biri bana içki getirsin.
Lanet içkini kendin al.
Bizim yokluğumuzda Bayan Adler burada işleri idare ediyordu. Şimdi otur yerine.
Ben Ajan Milton. Pinkerton Dedektiflik Ajansı'ndan geliyorum.
Bu kadar çabuk mu?
Cornwall, Kerosene ve Tar adına Amerika Birleşik Devletleri Hükümeti ve West Elizabeth topluluğu adına sizi tutuklamak için buradayız.
Aa, siktir. İşte başlıyoruz.
Elleriniz yukarıda, dışarıya çıkın. Beşe kadar sayın, sonra onlara her şeyi boşaltın. Aslında hemen şimdi ateş edin.
Herkes yere yatsın.
Eh, demek önüne gelene sordun, öyle mi Bill?
Siz aptallar beni dinlemediniz.
Niye durdular?
Ben de size güç göstereceğim artık. Siz buna acımasızlık diyebilirsiniz. Hiçbiriniz için kaçış yok artık. Sizi dünyanın sonuna kadar, hatta zamanın sonuna kadar avlayacağım.
Bu aptal beni gerçekten sinirlendirmeye başlıyor. Hadi.
Bizi kurtardın Arthur.
Sadece ben değil. Bilmeseydi de...
İyi misin evlat?
Evet.
Döneli daha birkaç gün bile olmadı.
Ne? Ne yapacağız Dutch?
Belli ki buradan gitmemiz gerek. Yeniden toparlanmaları zaman alacaktır. Bay Pearson, Bayan Grimshaw, toplanmaya yardım edin. Javier, sen ve Bill buradan gidin. Hala buralarda dolaşan her pisliği korkutun. Birkaç güne ihtiyacımız var. Hemen, lütfen beyler.
Tabii.
Sırada ne var Dutch?
Sadece biraz zamana, yani sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Artık doğuya gidemeyiz çünkü o zaman okyanusa varırız. Bu yüzden kuzeye gitmeliyiz sanırım. Sadece bana biraz lanet zaman kazandıracak birine ihtiyacım var. Birinize.
Bunu çözeceksin patron, hep yaparsın.
John konusunda ne yapacaksın Dutch?
John mu? O, onu kurtaracağız Abigail. Sadece henüz değil.
Onu asacaklarmış.
O kadar ileri gitmeyeceklerdir.
Dutch!
Şimdi değil bayan. Ben... Şimdi değil.
İkinize de yalvarıyorum. Onu asacaklar bu. Oğlumun kalbini kırar. Lütfen bir şeyler yapın.
Yapacağız.
Ee Dutch? Beni özledin mi?
Onu Saint Denis'de sarhoş halde buldum.
Demek döndün. Ne güzel bayan O'Shea.
Adım Molly, seni pislik torbası. Kimsin sen?
Üstelik de sarhoş.
Seni efendi, yüce tanrı yapan da kim?
Molly, sakin ol.
Görmezden gelinmeyeceğim Dutch. O değilim ben. O da değilim. Ya da herhangi bir kuklan değilim. Sana hiçbir şey borçlu değilim.
Sakinleş hemen bayan.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Pekala.
Gözüne tüküreceğim senin. Ben onlara söyledim.
Anlayamadım.
Evet, onlara ben söyledim ve tekrar söylerim. Artık Tanrı'nın kulağı bende.
Kime neyi söyledin?
Bay Milton'a ve Bay Ross'a banka soygununu anlattım ve seni öldürmelerini istedim.
Sen ne yaptın?
Seni sevdim lanet pislik. Hadi vur beni artık.
O delinin teki, buna değmez Dutch.
Beni gammazladın mı?
Aa, artık o kadar da büyük değilsin
İhanet mi ettin?
Kes sesini.
değil mi?
Sakin ol Dutch.
Arthur?
O bir aptal. Onu buradan gönder.
Kuralları biliyorsun.
Aa, artık o kadar da büyük değiliz. Öyle değil mi majesteleri?
Seni...
Lanet olsun.
Kuralları biliyordu Arthur. Senin neyin var böyle? Bay Pearson, Bay Williamson bu cesedi buradan götürüp yakın.
Tamam.
Şimdi işinize dönün hepiniz. Aylaklığı bırakın. İşinizin başına dönün.
Bayım iyi misiniz? Bayım iyi misiniz? İyi misiniz bayım? Bayım, e, pek iyi görünmüyorsunuz. Sizi bir doktora götürelim. Hadi uzak değil, sokağın hemen aşağısında.
Bir dakika. Dur bir dakika.
Karşısı bayım.
Bir dakikaya düzeleceğim. İşte. İyi.
Geldik sayılır. Şu köşeyi dönünce. Şimdi içeri girin efendim. Hadi bakalım.
Yardım edebilir miyim?
Doktora, doktora ihtiyacım var.
O, bir saniye efendim.
Gel dostum. İçeri gir.
Bayım, yardıma ihtiyacım var.
Öyle görünüyor. Ve siz bayım bana doktor deyin.
Özür dilerim.
Ne, şaka yapıyordum. Bak dostum, yanlış anlama ama param var mı? Yani seni tedavi etmeden önce lazım. Benim de ailem.
Evet, anlıyorum. Al, bu iş görür mü?
Elbette. Teşekkür ederim. Şimdi sorunun nedir? Yani belirtiler neye benziyor?
Yani sanırım onları duydunuz. Öksürüyorum.
Ha, kanlı mı?
Bazen.
Pekala. Şimdi nefes al. Bir daha. Diline bakacağım. Hadi.
Ah. Neyim var?
Haberler iyi değil.
Tahmin etmiştim.
Maalesef verem olmuşsun. Çok üzgünüm. Çok ciddi bir şeydir.
Ne demek istiyorsun?
Çok hastasın sen. Bu ilerleyen bir hastalıktır. Yani en iyisi dinlenmek. Ve kuru ılık bir yere gidip kendini zorlamamaktır. Bu mümkün mü?
Tabii ki. Kışlarımı Kaliforniya'daki yazlığımda geçirebilirim. Hayır, <clears throat> mümkün değil.
Yani dediğim gibi çok üzgün.
Eh, tabii.
Ne bekle bekle. Bari sana bugünlük biraz enerji vereyim.